Doğu Karadeniz'de yapılan aslında çok çeşitli müziklerden söz etmek gerekiyor. Fakat hem e, oradaki farklılaşmış kültürlerin hem de müziklerin birbirine yaklaştığından da söz etmek gerekir. Trabzon'dan ya da işte Giresun'dan Hopa'ya kadar artık kemençenin, tulumun ve melodilerin ve bir takım horon figürlerinin dahi iç içe geçtiğinden söz etmek mümkün. Bu anlamda şuna katılıyorum. Bir Doğu Karadeniz müzik konsepti olduğuna katılıyorum. Yani dolayısıyla bir Karadeniz müziğinden de söz etmenin mümkün olduğunu düşünüyorum. Karadeniz'in daha çok bilinen, eğlenceli, en çok bilinen e, müzikleri, şarkıları, türküleri ortaya çıkarıldı ama çok farklı, çok zengin birçok türkü mevcut. Bunu da cesareti olanlar ortaya çıkarıyor. Tabii ki <laughs> televizyonlarda çok fazla görünmüyor ama geleceğe kalacak olan şeyler bunlar.